Patatesli börek için gerekli malzemeler: 3 adet yufka, yarım su bardağı süt, 2 yemek kaşığı yoğurt, 1 çay bardağı zeytinyağı, 1 adet yumurta, susam, çörek otu. İç harcı için 4 adet patates, 1 adet kuru soğan, 6 dal maydanoz, karabiber, pul biber.
3-4 tane patates, 4 patates yeter bizim için.
Tamam.
Önce bunları güzelce yıkayacağız, soyacağız ve haşlamaya koyacağız.
Pekala.
Daha sonra da diğer iç malzemelerini hazırlayacağız.
Kabuksuz mu haşlayacağız?
Kabuksuz ve küçük parçalara bölerek haşlarsak sıcak suda daha hızlı haşlamış oluruz.
Ha.
Hem süresini kısaltmış oluruz böylece.
Peki. Tamam.
Önce ben hepsini bir yıkayayım.
Öncelikle patatesleri yıkamakla başlıyoruz işe. Hanımlar el birliğiyle soydukları patatesleri minik parçalara bölerek tencereye yerleştiriyor.
Şimdi buna sıcak suyumuzu ekleyip haşlayacağız. Şöyle şimdilik üstüne çıkacak kadar koyalım. Zaten kısa sürede haşlanır. Bizim bugün bir de yapacağımız tahinli tavuk salatamız var.
Evet.
O tavukları da haşlamamız gerekiyor. İstersen o tavukları da koyalım. Onlar da haşlansın.
Olur. Çok güzel olur.
Sonra böreğe devam ederiz zaten.
Onu beklememiş oluruz.
Evet, beklememiş oluruz. Bunun için 2 göğüs, bir tane de but tavuğumuz var. Onları haşlayacağız.
Yapacağımız salatada kullanılacak tavukları bir tencereye alıp üzerine geçecek kadar sıcak suyla haşlanmaya bırakıyoruz.
Şimdi patatesli böreğimizin içi için tamam.
Onun da kapağını kapatalım.
Maydanoz doğrayacağız içine.
Peki.
Onlar haşlandıktan sonra soğanla bir kavuracağız. O yüzden soğan doğrayacağız.
Tamam.
Yufkaları ıslatmak için malzememiz var. Onları hazırlayabiliriz bu arada.
Böreğimizin hazırlıklarına kuru soğanları soyarak devam ediyoruz. Maydanozlar da ince ince kıyılıyor.
Şimdi bunun içine bir yarım su bardağı süt, yufkalarımızı ıslatmak için.
Buzdolabından böreğimize ekleyeceğimiz sütü ve yoğurdu çıkartıyoruz. Minik bir kaseye yarım su bardağı sütü ve 2 yemek kaşığı yoğurdu ekledikten sonra üzerine 1 çay bardağı zeytinyağı ilave ediyoruz.
Patatesler haşlanmış bu arada.
Patatesleri ocaktan alıp suyunu süzüyoruz. Tümay Hanım patatesleri bir kaba alıp ezmeye başlıyor.
1-2 yemek kaşığı yağımızı ekliyoruz. Soğanla beraber patatesi de alabiliriz. Beraber de kavrulabilirler.
Doğradığımız kuru soğanları ve ezilen patatesleri tavamıza ekleyip zeytinyağında kavurmaya başlıyoruz.
Evet, gün yemekleri yapıyoruz bugün. Gün ikramları yapıyoruz. Yemek demeyelim. Pastalar, börekler böyle olmazsa olmaz. Para
Kurabiye kadar yapıyoruz bu malzeme.
Kullanacağımız yufkaları iki eşit parçaya bölüyoruz.
2 tane, bir yufkadan 2 tane yarım elde ettik. Bunu bütün yufkalarımızın içine süreceğiz harcımızı koymadan önce.
Yumuşak olsun diye.
Evet, tamamen yumuşatsın diye en son bu kalan suya
Kim gelmiş, kim gelmiş?
Bak.
Acıkmış birileri, merhaba.
Sima, ah gülle geldi yalnız. Ben seni var ya yiyecek galiba.
<laughs> Yer o gülü şimdi. <laughs>
<laughs>
Tümay Hanım'ın annesiyle minik Simay mutfağımıza sıcacık bir hava katıyorlar.
Ya şimdi sen hiç uyumuyor dedin ya.
Ne sorun yaşamıştık. Az uyuyoruz.
Gece hiç uyumuyor, gündüz?
Yani 3 gibi yatıyoruz, 5 gibi kalkıyoruz.
Gündüz?
Gündüz sabah en geç 10 gibi uyanıyoruz. Gündüz 2, en fazla 4.30 uyanıyoruz. Beni duyun anneler, varsa bir çözüm yolu.
Yani bildiğin uykusuz geçiriyor. Ama çok iyi de gözüküyor hani.
Evet. Yetiyor ona, öyle bir durumu var. Bu arada patateslerimiz de oldu.
Tamam.
Ben de onları kapatayım.
Kavurduğumuz soğan ve patatesli iç harcını ocaktan alıyoruz.
İsminiz neydi?
Kanser.
Tansel, Nursel benim de gözleri anneden almış.
Evet. <laughs>
Anlaşıldığı üzere çok hoş gözleriniz var. Ne kadar da bir bugününüz?
Olacaktır.
Ayda bir mi?
1,5 ayda bir falan, benim de biraz iş durumuna göre ayarlıyoruz.
Hı hı.
Genelde o arada bir oluyor. Annelerimle yaptığım öyle. Bir de böyle 2 ayda bir arkadaşlarla yaptığım günlerim var. Bir de benim blog arkadaşlarımla yaptığım günlerim var.
Çok güzelmiş.
O sadece yemek üstüne. Her gelen bir çeşit yemek getiriyor.
Özür dilerim, onu koyacağız.
Bunu da malzemeye katacağız.
Ben seni lafa tutmayayım. Sen hem anlat bize.
Tamam.
Blog arkadaşlarınla yapıyorsun, yemek getiriyorsunuz.
Evet. O bir yemek şöleni oluyor zaten.
Aa, çok güzelmiş.
Çünkü herkes bir çeşit yemek getiriyor. Yaklaşık da 10-11 kişi falanız. Düşünün masada 10, 11, 12 çeşit. Hem ev sahibine de yüklenmemiş oluyoruz. O da bir çeşit yapıyor.
Hı hı.
Her gelen de bir çeşit getiriyor. Onu biraz da baharatlandıralım.
Tamam.
Lezzetlensin. Tuz, karabiber.
O güne de gelmek isterdim yani şu anda.
Seve seve, seve seve.
Gerçekten çok değişikmiş.
<laughs> Biraz tuz, karabiber.
Bu karışık bir şey değil mi?
Biraz da evet, renkli karabiber kullanıyorum ben. Taze çekilmiş.
İç harcımızın üzerine taze çekilmiş karabiber ekliyoruz.
Eski günlerimiz gerçekten aranılacak günlerdi.
Böyle biraz un katayım.
Biz arkadaşlarla altın günlerimizde, Rotary günlerimizde 25-30 kişi toplanıp
Tuz da ekledik.
çok güzel de ikramlarla, yöresel yemeklerle hazırlanmış masalara oturur.
Tuz koydun mu? Tuz eklemiş miydin?
Günün kritiğini yapar.
Günün dedikodu yani.
Birası
<laughs> Şimdi modern oldu. Günün kritiği dedikodu oluyor.
evet, günün kritiği, yapılan yemeklerin lezzetleri uzun uzun konuşulur, yorumlar yapılır.
<laughs>
Eski günleri gerçekten çok arıyorum.
Ne farkı var eskiden yapılan günle?
Şimdi daha her şey kolaya kaçtı.
Samimiyet yok biraz sanki.
Hemen pratik böyle yapılıyor.
Daha az pratik şeyler yapılıyor. O zamanlar işte siz de bilirsiniz ki yöresel yemekler ne kadar vakit alabiliyor.
Evet. Evet.
Aynen öyle.
Bu arada biz de bunun
Heh.
Evet, evet.
içine soğanla kavurduğumuz patatesimizin içine doğradığımız maydanozlarımızı ekledik. Yaklaşık bir 7-8 dal kadar vardı.
Evet.
Biraz baharatlarla tatlandırmak için tuz, taze çekilmiş karabiber ve biraz pul biber ekledik.
Hı hı.
Şimdi yufkamızın uzun kenarına bunlardan yerleştiriyoruz.
Gidiyor. <laughs>
Dolaşır dağıtır o her tarafı.
Şimdi eskiden böyle hazır yufka falan
Evet, eskiden yok olmadığı için ben Rize'de yufka açmayı öğrendim ve bütün böreklerimi açarak yapıyorum şu anda.
Ya evet.
bize bir taş geldi şu anda.
Sürekli.
Açarak yapıyorum. Günlerimde mutlaka bir içli köfte, bir su böreği,
Ya bir de bir şey yapmadım der. Ne yaptın anne? İçli köfte yaptım, su böreği yaptım, el açması kek.
Bir şey yapmadım.
Ay bir şey yapmadım, ne yapayım ben? Ay böyle kriz.
işte Çerkez tavuğu, mutlaka bunlar olmazsa olmazlarımdandır. Mutlaka istenir.
Evet.
Yani eskiden gün dendiği zaman bütün ev baştan sona temizlenir, değil mi?
Evet, evet, ev temizlenir,
Böyle perdelere kadar yıkanır.
Evet.
Ondan sonra
camların tozu alınır.
Babalar o perdeler astırılır.
Benim prensibim.
<laughs>
en özel yemekler, en zor yemekler yapılır.
Evet. En zor yemekler yapılacak. Analı kızlılar, içli köfteler yapılacak. Bunlar günlerde mutlaka, hele benim günümde mutlaka olması gereken şeyler.
Bu arada hem sohbet edelim.
Hem
Patatesleri koyduk. Hatta ben şöyle gördüğüm kadarıyla size göstereyim. Şöyle ince ince.
evet, ince ince. Önce kenar. Ben de bu arada kabımızı çıkartayım börekler için.
Şöyle.
Önce yanlarından kapatıyoruz ki taşmasın diye.
Tamam. Sonra da böyle.
Ondan sonra da evet, yavaş yavaş gibi.
Kol böreği gibi yapıyoruz, değil mi? Hı hı.
Evet. Ben de bu arada
Peki.
Mesela ne kadar gevşek sarılırsa bu börek o kadar güzel olabiliyor.
Ha öyle mi? Hatta böyle ata ata mı o zaman?
<laughs> Yani.
Tamam. Anneden bir uyarı geldi bize. Tamamdır.
da kabımızı ben de yağlayayım ki bunun içerisine bunu gül yapacağım.
Peki mesela o kadar kalabalık ya gün. Sen o kadar özeniyorsun. Bütün arkadaşlar öyle mi? Kaç
3
Evet.
çeşit yapıyorsunuz?
çeşitli.
Kaç çeşit sözleşiyorsunuz?
Valla Tümay da çok iyi bilir. 17, 18, 20'ye kadar çıkabiliyor bu sayı.
Ne? Bir dakika. 18-20 çeşit.
Evet, aynen öyle. Tümay da şahit olmuştur zaten birkaç defa.
Bu arada ben de bunu gül şeklinde rulo yapıyorum ve kabımızın ortasına yerleştiriyorum.
Peki böyle şıklık yarışı da oluyor mu?
Aynen şıklık yarışı da çok güzel şıklık yarışı oluyor.
Hanımın olduğu yerde.
Marka yarışı oluyor.
Hadi canım. <laughs>
Marka yarışı. Bir daha giydiğini bir daha giymiyorsun o günde.
Yaptığımız ruloları gül gibi diziyoruz.
Evet, kendi etrafında diziyoruz.
Kol böreği gibi diziyoruz.
Evet.
Sonra onun dedikodusu olur. Kim ne giymiş, ne takmış.
Tabii ki, tabii ki filanca şunu giymiş, çok güzel olmuştu, çok yakışıklı olmuştu. Bunların konuşması da o, nereden aldın?
Nereden aldın? Kaça aldın?
Aynen öyle. Bunlar da konuşuluyor, değişmez konular.
Simay da öyle olacak mı bakalım.
Aha, anneyi istiyor.
Acıktı.
Sen yemeğini ısıt o zaman. Aşkısı. Ne oldu anne?
Bak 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 bak. Oy kurban olurum ben sana.
Hadi bak anneanne sana mamanı hazırlasın.
Ay uykusu var işte.
Tamam mı bir tane?
Simay uykun var işte, uyusana.
Hep bunlar numara. Gece de böyle başlıyor ve uyumamız saat kaç oluyor?
Tümay bu muydu?
Hadi bak mama, mama, mama.
Karnı acıkan Simay Hanım biraz huysuzlanıyor.
Ne yiyecek? Ne var?
Tarhana en sevdiği çorba. O da bir bebek tarhanası. İçinde ıspanak var, pırasa var, tatlı kırmızı biber var, nohut var, yoğurt var.
Aa.
Değil mi kızım?
Nasıl? Ya taranayı normal yaptıktan sonra mı?
Tarhananın yapılış şekli bu. Yok, tarhananın iç...
İçine katıyorsun.
Ha, evet evet, onların tarhanası yani.
Aa çok güzelmiş. Biz böreği yapmaya devam edelim. Siz Simay'ı doyururken.
Oh, seni sevdim.
Simay Hanım'ı anneannesine emanet edip böreğimize geri dönüyoruz.
Yufkalar ve tüm iç harç bitene kadar aynı işleme devam ediyoruz. Yine yufkalarımızı ikiye böldük. İki tane yarım elde ettik.
Yufkayı süt ve yoğurtlu sosla ıslatıyoruz.
Ben bu arada fırınımızı da ısıtayım.
Olur.
180 dereceye getiriyorum. Patatesli bir iç harç olduğu için önceden ısıtalım.
Tümay Hanım ve Nursel iki koldan patatesli böreğimizi hazırlıyorlar.
Ben mamayı alıp
Gidiyor musun?
çıkıp gidiyorum, evet.
Kolay gelsin.
Vallahi Allah kolaylık versin.
Size kolay gelsin.
Patatesli iç harcıyla doldurup rulo şeklini verdiğimiz yufkaları gül böreğinde olduğu gibi sarmaya devam ediyoruz.
Şimdi bu kalan harcımızın içine bir yumurtanın sarısını kırıp üzerine sürüp fırına verebiliriz. Hatta susam, çörek otu biraz süsleriz. Sadece sarısını alayım. Ben de susamla çörek otunu vereyim.
Bir adet yumurtanın sarısını süt, yoğurt ve zeytinyağı ile hazırladığımız sosun içine ilave ediyoruz. Sosumuzu güzelce karıştırıp böreğin üzerine sürüyoruz. Son olarak böreğin üzerine çörek otu ve susam serpiyoruz. Böreğimizi daha önceden ısıttığımız fırına veriyoruz.
Patatesli böreğimiz.